Hoş geldiniz efendim. Değerli şiir dostları, böyle müstesna bir gecede sizlerle olmaktan bahtiyarlık duyuyoruz. Ayrıca böyle bir organizeyi yapan Düşeyaz Dergisi'nin ekibine, başta Vedat Ali Bey olmak üzere hepsine teşekkürler ediyoruz. Ben Maraş kokulu bir şiir okuyacağım. Şiirimin ismi Ferahnaz. Dinlediğim en tatlı nameydi dillerinden dökülen. Konuşman ferahfeza makamından bir şarkı gibiydi. Sen konuşmaya başladığında susardı tüm kuşlar bile. Sukuta kesilirdi her taraf, alemde yalnız sesin kalırdı. Ben yüreğimde hecelerdim ismini üç heceye bölerek. Adına besteler yapardım en tiz seslerden makamı Hicaz. Sen yüreğimin seslerine akortluydun Ferahnaz. Bir nakkaş gibi oyardım yüreğimin ortasına ismini. Adın ne zaman söylense deli çaylar gibi coşardım. Dökülürdüm yükseklerden göklü çağlanların sesiyle. Alçaklara inerdim, durulurdum, dinginleşirdim. Bir söğüt ağacına yaslanırdım mavi sular başında. Zeytin yapraklar açardı, Maraş'a gelirdi ilk yaz. Sen Maraş'ta gözlerimin nişanıydın Ferahnaz. Dil vurup söyleştiğimiz günler içinde günler vardı. Sana sunduğum bir gül içinde binlerce güller vardı. Ve güller ve şiirler ne de güzel yakışırdı birbirlerine. Gül sendin, şiir bendim ikindi yerlerinde Maraş'ın. Ben ilk yaz türküleri söylerdim sana kerem ayaklı. Çalınırdı, dem tutardı sesime üç telli bir kırık saz. Sen sol yanıma sancılar bırakırdın Ferahnaz. Ta Binboğa dağlarında duyulurdu nalanın sesi. Zeytin ağaçlarındaki yapraklar titrerdi sesinden. Gün dönerdi günler üstüne doğarken ışığı günün. Esriğindim, belalındım, sevdalındım ben senin. Kanıma, iliklerime kadar işlerdi sevdan, yüreğim ellerimde kalırdı, ederdim kırk türlü naz. Sen firak vakitlerine mi ayarlıydın Ferahnaz?
Özge bir aşk hikayesiydi seninle yaşadığım her an. Ustura kesiği bir kavi sevdaydı, yarası derin mi derin. Dertkârı olduğum veçendi beni kasırgalarda bırakan ve can kırığı umutlarımı onulmaz hallere sendin koyan. Vefayı derde edip yürek sepetine koyarken beni utanırdım, susardım, kızarırdı yanakların kiraz. Sen ferahnak bestemin ilhamıydın Ferahnaz. Saygılarımla efendim.